Merhaba arkadaşlar. Bugün bugün iki karakter çizdim demiştim. yirmiye kadar kutu biriktiriyoruz videoda arkadaşlar. Demiştim ben size. Ve iki tane karakter çizdim. Arkadaşlar like atmayı, abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar şimdi ben ne yükledim sence arkadaşlar? Ben tabii ki de şey yükledim ya. Nulls Brawl yükledim. Unuttum birden arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi karakteri gösteriyorum. Birini göstereceğim ama birincisi Rico, ikincisi Surge. İlk önce Rico'yu göstereyim arkadaşlar. Rico'muz böyle. Bu kadar. Süper Ender Rico. Görüyorsunuz arkadaşlar. Sizin için çok uğraşıyorum ben. Emekler veriyorum yani. Böyle. Rico böyle arkadaşlar. Adamın çizdiğim aynısını yaptım. Maalesef bunu bulabildim. Bunu yapabildim arkadaşlar. Böyle yapabildim. Bu eli böyle işte arkadaşlar böyle yapıyor. Şimdi sonra çok beğeneceksiniz elbette. Böyle arkadaşlar böyle görüyorsunuz. Şimdi arkasına geldiğimizde arkadaşlar hiç kimse bana yardım etmiyor. Ben kendim çiziyorum bunları, bakın. Ama bu yamuk oldu tabii ki de. Bunu ben yamuk yapmışım yanlışlıkla. Hiç kimse bana yardım etmiyor. Ben kendim yapıyorum arkadaşlar. Yemin ederim hiç kimse bana yardım etmiyor. Şurasını şöyle şöyle yaptım işte arkadaşlar. Böyle bunu çok iyi yaptım, görüyorsunuz. Arkadaşlar e, burada Rebrav var, Nulls Brawl var ama açılmıyor maalesef. Açılmıyor. Nedenini de bilmiyorum. Bir daha yüklemeyi deneyeceğim ama açılmayacak. Tabii ki de açılmayacak kesin. Arkadaşlar bu video çok komik. Montaj Stars al beni iki karakter çıktı. Acaba aldı mı bilmiyorum. Günahımdan değdi. Bir bakalım. Kutu açalım. Ha, tamam. Tamam, o videoda bir sıkıntı oldu arkadaşlar. Bakın hızlatalım bunu. Hızlatalım arkadaşlar. Ayarlar, çalma hızı. Sesini açalım bayağı. Dinleyin.
Monta Stars al beni. Savaş kutusundan. Ne? E, mega kutudan Byron. Mega kutudan fırladı. E, şey çıkarttı. Byron çıkarttı. Byron çıkarttı. Savaş kutusundan Monta Stars al beni. Monta Stars geberiyorum burada. Geberiyorum.
Oha!
Savaşçımız var, bunda bitmiyor ve kırk bir, kırk bir. Ya Monta Stars al beni ya. Gözün sevdiğim şey. Al beni. Çıktı sonunda ya. Çıkıyor ya. Böyle bir şey var mı arkadaşlar? Arkadaşlar Monta Stars al beni ya. Çıldırıyorum.
Ekran arkadaşlar şey oldu birden.
Çıldırıyorum. Çıldırıyorum burada. Çıldırıyorum. Çıldırıyorum. Aa.
Bulandı ekran birden. Ha yapıyorum ya.
Monta Stars al beni. Lütfen al. Lütfen al. İki savaşçısı çıktı arkadaşlar. Ya bir günde nedir ya? Bir günde nedir iki savaş, savaşçı ya? Özlem çok şanslı. Bir de kırk bir. Bir de şuradan çıkacak. Bir de şuradan çıkıyormuş. Ee, şey çıkıyormuş. Spike. Monta Stars al beni. Bir de Spike çıkıyormuş, çok güzel olur. Arkadaşlar videoyu durdurdum. Monta Stars al beni. Böyle Spike'ımızı da çıkar. Videoyu durdurdum. Bir de Spike çıkıyormuş, çok güzel olur. Arkadaşlar videoyu durdurdum.
Video durdurdum orada, evet arkadaşlar.
Monta Stars al beni. Böyle Spike'ımızı da çıkartacağız. Ya Monta Stars al beni.
kırk bir abone.
Byron'la Lou çıktı. Byron'la Lou.
Arkadaşlar. Bulanık mı yine?
Byron'la Lou Lou Lou. İşte bu.
Bulanık mı? Ya bulanık.
Aa, bunları da alabiliyorum ben.
Arkadaşlar bu arada nerede? Ya Brawl açılmıyor bu arada. O kadar bakmayın. Size Brawl Stars'tan bir şey göstereceğim. Ya. Açıl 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 diyorum. Açıl susam açıl. Açılma. Tok oldum. Açılıyor. Ben bilerek yaptım. Arkadaşlar açılmıyor. Bugün Nos Brawl videosu da gelebilir. Şu anda sekiz elli altı geçiyor. dokuz olacak ya, hemen oluyor. Bu ne böyle ekran şey oldu. He. Açıldı, kutularımız var. Lan niye ne olmuş ki? Ya arkadaşım ya. Reddediyorum. Yine gelmiş. altmış. Allah Allah. Ya beni sen sinir etmek için mi atıyorsun hala? yedi yüz yetmiş yedi başkan. Noob Doruk. Adı Noob Doruk. Arkadaşlar siz de adınızı Noob yazın. Efsanevi çıkıyor. Ben Noob yazsaydım, Noob Enes yazsaydım, Noob Baba Enes yazsaydım.
İşte çıkardı efsaneviler. Orana bakalım. Aa evet, anladım bunu. Bugün biliyorsunuz Colette geldi. O videoda yapmıştım zaten. Arkadaşlar. Search Rico. Ya. Arkadaşlar tutacak da değil şu anda. Düşecek. Efsane. İşte bu. İşte bu ya. Bu. Efsane savaşçı bu işte. Oranım çok yükselmiş. yüz dörttü yüz elli altı olmuş arkadaşlar. yüz elli altı bu hesap. E, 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 hmm, hmm. Bu hesap çok şanslı. Arkadaşlar. Çok şanslı. Böyle yapalım. Tamam. Şu anda videoda ol zannetmedim. Ay. Ya. Ne diyeceğimi unuttum. Bir de söyleyemedim. Arkadaşlar on üç karakterim max benim. Yükseltmem be. Ay Primo, Poco, her şey max. Allah Allah, yükseltmem oğlum. Yükseltmem. Sana ne, sana ne, sana ne? Dur, bir dakika bir dakika. Poco var mı burada? Ölüm patladı, Poco vardı. Gölge desteği arkadaşlar. Çok kötü bir aksesuar değil. En sevdiğim aksesuar oldu. Tik alalım biz. Tiki bir deneyelim. Yeni aksesuarı neymiş onun? Tiki bir deneyelim. Tik nerede? Tik alo. Neredesin? Arkadaşlar bir tane de bak göstereceğim. Onu gösteremeyeceğim ama. Neredesin Tik? Tik'in yüzünden ne? Ne haller yaşadık. Mantar tuzağına girelim. Bir tane oyuncak alsın. Tutacak da değil. Elimde tutuyorum şu anda. Bir dakika bir dakika. Oyuncunun yanında deneyelim mi?
İki. Oo, bayağı yeni aks güzel aksesuar gelmiş arkadaşlar. Tutuyorum böyle ya. Takım arkadaşına da hasar verir. Ve bu bak. Bakın arkadaşlar, siz de yapabilirsiniz. Arkadaşlar. Daryl. Duvarın içinden geçiyorsunuz arkadaşlar. Bakın göstereyim. Dur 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 dur. Nerede bizim Daryl'ımız? Daryl'ımız ne? Ha, tamam. Daryl'ımız burada. Bu bug'ı biliyorum aga. Bu bug'ı herkes biliyor zaten. Ben, siz biliyor musunuz arkadaşlar? Bir like'ınızı alırım arkadaşlar. Eğer bir like gelirse yüz abone. <laughs> Şaka yaptım arkadaşlar. Bir like hep geliyor. Ya. Hadi bakalım. Aksesuar dol. Hadi. Hadi. Ve duvar. İçinden geçiyoruz ya. Neden geri dönmüyoruz? Ama içinden geçiyoruz arkadaşlar. Birisine sıktım. Jesse'ye sıktım tabii ki de. Kim olacak başka? Bakın arkadaşlar, görüyorsunuz. Bir dakika, ölmeyelim. Bir daha iyi izleyin. Bu bug'ı yapabilirsiniz. Benim öğrendiğim bir bug. Siz de biliyorsunuzdur herhalde. Olmadı. Oldu oldu. Duvarın içinden geçti. Bota yenildik. Şaka yaptım. Hiç saldırmadım zaten. Zehir öldüm gittim. Arkadaşlar. Bu hesabı çekilişe hiç vermem ya. Bu benim hesabım. Kendi hesabım. Ben hesaplarım, hesaplarımı veririm ancak. Arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz ve bay bay.